Hastalarım zaman zaman akciğer filmlerinde kalpte büyüme olduğunun tespit edildiğini, bunun nedenini sıklıkla bana sormaktadır. Kalbimizi büyüten pek çok faktör vardır. En sık sebepler arasında kalp krizi yer almaktadır. Çünkü kalp krizi kalbin bir bölgesinin zayıflamasına, o bölgeden kalbin genişleyerek büyümesine neden olmaktadır. Kapak hastalıkları, özellikle sol kalp büyüten mitral yetersizliği ve aort yetersizliği. Dilate kardiyomiyopati, yani genişlemiş kalp kası hastalığı, kalbin üzerine toksik etkileri olan alkol veya yabancı maddelerin kullanılması, kalp kası iltihapları yani miyokarditler veya kalp kapak iltihapları yani endokarditler. Bu saydığım faktörler kalbi genişletirler. Kalbin gereğinden fazla kalınlaşması halinde de büyümüş olduğu tespit edilebilir. Bunlar arasında en sık gördüğümüz sebep hipertansiyondur. Hipertansiyon sol kalbin tamamının kalınlaşmasına yol açar. Kalbi en sık büyüten sebeplerden biridir. Kalp kapak hastalıkları, özellikle aort darlığı kalbin sol tarafının kalınlaşmasına yol açmaktadır. Ayrıca hipertrofik kardiyomiyopati yani kalınlaşmış kalp kası hastalığı. Bununla birlikte kalp gölgesinin büyümesine neden olarak kalbin büyük görünmesine yol açan başta perikard zarı iltihabı yani perikardit adını verdiğimiz bir enfeksiyon da kalp zarları arasında gereğinden fazla sıvı toplanması neden olarak kalp gölgesinin genişlemesine yol açar. Enfeksiyon dışında kanser hücrelerinin perikard zarını tutması kalbin olduğundan büyük görünmesine neden olabilmektedir.